Merhaba arkadaşlar. Ali Haydar Kur'an ı Kerim Elifbası sayfa yirmi bir. Âhizun el-âhizu, âcirun el-âciru, âkilun el-âkilu, âmilun el-âmilu, el-insan. Şurada duracağımız için nunu cezimli okuruz. Nundan önceki harfimiz met harflerinden eliftir. Dolayısıyla sin harfini yavaş okuyuşlarda dört elif miktarı uzatırız. Çünkü medde arız olmuştur. Ayrıca sakin nundan sonra ihfa harflerinden sin gelmiştir. Sakin nunu gengizimize akıtarak okuruz. Birlikte okuyalım. El insan. İnnel insane lefî husr. İdgam-ı misleyn meal gunne harfinden nun gelmiştir. Sakin olan nunu bir miktar tutarız. İnnel insane lefî husr. Bakın arkadaşlar, şurada iki esre vardır. Buradaki gibi. İki esreden sonra eğer duracaksak harfimizi cezimli okuruz. Husr, alak. Birlikte okuyalım. İnnel insane lefî husr. Ve kâlel. Kafı bir elif miktar uzatıyoruz. Lamı lama tutturuyoruz. Ve kâlel insanu. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden sin gelmiştir. Sakin nunu genizimize akıtırız. İnsanu ma. Mim harfini bir elif miktar uzatırız. Leha. Harfimiz üstünlü ve met harflerinden elif gelirse harfimizi bir elif miktarı uzatarak okuruz ve dururuz. Ma leha. Birlikte okuyalım. Ve kâlel insanu ma leha. Bakın arkadaşlar, met harflerinden olan elifi bir elif miktarı uzattık. Burada ise dört elif miktarı uzattık. Nedeni durak olduğu için arkadaşlar. Tekrar edelim. El insan ve kâlel insanu Bakın burada bir elif miktar uzattık çünkü devam ediyoruz. Halakal insane min alak. Kaf harfi iki esreli geldiği için ve duracağımızdan dolayı kafı cezimli okuruz. Laqad halaknal insane fi. Met olduğu için dört elif uzatıyoruz. Ehseni takvim. Duracağımızdan dolayı iki esreli olan mimi cezimli okuruz. Ayrıca mimden önceki harfimiz met harflerinden ya'dır. Vav'u dört elif miktarı uzatırız çünkü mette arız oluşmuştur. Ayrıca kalkale harflerinden dal, kaf gelmiştir. Laqad halaknal insane fi ehseni takvim. Kalkale harflerinden B gelmiştir. Harfi kökünden sallarız. Eb, rarun. Ra'yı bir elif uzattım. El, ebrar. Bakın burada ra'yı bir elif uzatırken şurada ra'yı yaklaşık dört elif miktarı uzatırız. Çünkü durak vardır. Duraktan önceki harfimizi de cezimli okuruz. Ebrar. Birlikte okuyalım. Ebrarun el ebrar. İnnel. İdgam misleyn mal gunne olduğu için sakin olan nunu bir miktar gunneleriz. Şurada da gunneleriz arkadaşlar. Şurada da gunneleriz. Gunnelemek şöyle. İnnel ebrara lefi ne'im. Duracağımız için iki esreli olan mimi cezimli okuruz. Ayrıca ayn harfini dört elif miktarı uzatırız. Ne'im. Birlikte okuyalım. İnnel ebrara lefi ne'im. Erzun el erz. Burada duracağımız için zat harfini cezimli okuruz arkadaşlar. Ve izel erzu müddet. Birlikte okuyalım. Ve izel erzu müddet. El ebteru huvel ebter. Bakın şurada ebteru diye okuruz. Çünkü ayet devam ediyor. Burada ise ebter diye okuruz. Çünkü duracağız. Birlikte okuyalım. El ebteru huvel ebter. İnne şâni'eke Huvel ebter. Ra'yı kalın okuruz arkadaşlar. Çünkü ra'dan önceki harfin harekesi üstündür. Haydi birlikte okuyalım. İnne şâni'eke huvel ebter. Duracağımız için ra'yı cezimli okuyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.